Merhabalar. 3 Mart güncellemesi hakkında biraz konuşacağım. Yani yeni ikonlar, yeni mezar taşları gerçekten birbirinden güzeller. Ve gerçekten şu kanatta farklı bir skin'e güzel bir şekilde yakışabilir. Ya bundan önceki Battle Pass'te gerçekten hani skinlere direkt hani bu kullanılır mı acaba diye bakarken şu an hepsi birbirinden güzeller. Hoş şeyler var. Aynı şekilde bu haftalık karikatür ikonlar da çok hoş. Yani bundan sonraki haftalarda gelecek olanlar da birbirinden güzeldi. Yani bekliyoruz bakalım. Aynı şekilde bu gül ikon, hani gül skinleri var. Yani onlar da artık seçmeli olmuş. Eskiden mezar taşına yani takmak gerekiyordu zorunlu olarak. Onun kaldırmaları da gerçekten güzel. Oyunda güzel şeyler oluyor. Bakalım. Herkese iyi oyunlar.